Demişsin ki Azrail canımı almadan beklesin, ben biraz top oynayayım.
Tabii e, Allah bilir sonuçta bizim öleceğimiz zamanı, bu yarınımız belli değil. Ama ben onu istiyorum hakikaten. Yani şöyle, ben top oynayayım bir kere daha. Yani futbol içimde kaldı benim.
Top oynayayım bir kere daha dediğin nasıl yani? Hani
Hep oynamak istiyorum ben. Futbol yaşamak istiyorum. Ben top oynamayı çok seviyorum. Onu anlamda söyledim ben.
Aa, hayır tamam da şimdi mesela Devler Ligi'nde işte Tanju seni ikna etmeye çalışıyor.
Oynayamıyorum. Ayağım sakat olmasa oynardım zaten ama ayağım.
Peki bu sakatlık ya bu kadar zamandır nasıl geçemiyor Rıdvan? Bir hani başka bir şeyler mi denesen acaba?
Ne gibi?
<laughs> Enerji menerji falan böyle.
Yok şöyle, şimdi ben dizimden sakatlanmıştım. Aslında iyi dayan. Birkaç yıldır arkadaşlarımla oynuyordum. Ama bundan dört beş ay önce bir daha oynadığımda bir daha sakatlanmıştım. Çünkü dizim bayağı bir harap olmuştu futbolculuk yıllarında. O nüksediyor zaman zaman.
Hmm.
Ama sporcu gibi yaşamadığımız için, sporcu gibi fizik tedavi olmadığımız için de toparlayamıyoruz. Ama oynuyorum ben. Futbolu bıraktıktan sonra da devam ediyorum oynamaya.
E tabii ki ediyorsun ama o çok bambaşka bir şeydi değil mi? Mesela hani o alkışlar falan.
Çok başka bir şey tabii.
Ben e, geçen sene, geçen sene, evvelki sene mi ne bir şampiyonluk maçına gitmiştim. Orada işte hani bütün futbolcuların isimleri tek tek bağırılıyor, çağrılıyor. Onlar bütün stat inliyor aşağıya öyle şaşa içerisinde.
O, tabii çok güzel.
Muazzam bir şey ya. Gerçekten hani orada futbolcu olmak istedim yani. Hani o alkışları. <laughs> Bende de bir alkış sevdası var acaba? <laughs> Hayır o anda bir yani kendimi şey yaptım. Ne denir?
Ya futbolculuk çok zevkli. Futbolculuk çok zor. Bir kere çok zor. Yani teknik adamlık ondan da zor.
E tabii.
En kolay yorumculuk.
Oturduğun yerden mi?
Tabii canım, yani sonuçta strese girmiyorsun maçtan önce, işte maç, futbolcuyken maçı saatler kala iyice heyecanlanıyorsun.
Özelinize çok dikkat etmeniz gerekiyor muydu futbolcuyken?
Tabii ki etmeniz gerekiyor. İyi antrenman yapmanız lazım, iyi istirahat, bol uyumanız lazım, gıdanıza bakmanız lazım. Her şeyine bir dikkat etmeniz lazım. Tabii her şey değişiyor. Mesela biz özellikle ilk yıllarımızda oyunculuğumuzda aman su içmeyin diyorlardı. Şimdi ağzına sok sokuyorsunuz suyu. Aman diyorsun, iç diyorsun oyuncuya. Aman şişersin diyorlardı.
Ha onlar da değil. Ha. Öyle şişersin mi vardı?
Tabii şişersin vardı canım. Su falan yasaktı.
Hiç şiştin mi öyle sudan?
Nasıl?
<laughs>
İçirmiyorlardı, şişmedim. <laughs> İçirmiyorlardı. Keşke isteymişiz. Su kaybediyoruz ya işte.
Evet.
O zaman öyleydi.
Peki çok böyle hasta bir şekilde yayına çıktığın oldu mu? Yayına demişim pardon, maça.
Yayına, futbol, maça. Anladın? Çok oldu, çok. Tabii şimdi futbolculuk da sanatkardır. Futbol da sanatçıdır sonuçta yani.
E tabii.
Ama çok zor olduğunu şöyle söylüyorum. Mesela gripsindir. Oynayamazsın. Ama res...
Böyle eklemlerin falan acır, öyle bir gripsindir.
Sen ne diyorsun ya?
Ay atıyorsun.
Maçtan sonra iki gün toparlanıyor.
<laughs>
Atıyor. İki, ondan sonra fakat mesela ressam da ciddi bir sanatçıdır ama o dinlene dinlene yapabilir sonuçta.
Tabii.
Biz öyle değil. Biz oynamak zorundayız o maçı.
Gerçekten sizinki aslında alın teri yani.
Tabii canım, hem de helal hem de. Helal hem de. Bütün oyuncular helal olsun.
Bazıları çok eleştiriyorlar, futbolcular çok para kazanıyor falan.
Bir tane vuruyor, oh götürüyor diyorlar.
Ha, ne olacak doksan dakika koşuyor, parayı götürüyor falan diyorlar.
Yok ya. Kolay değil, çok zor. Futbolculuk çok zor. Her yönden çok zor. Ve bir kere kısa yani. on beş yıl içerisinde ne kazandın? Kazandın.
Ne kazandı, ne kazandı.
Evet.
Sen mesela <clears throat> futbolcu olmasaydın kafanda olabileceğin başka bir şey var mıydı?
Hiç düşünmedim. İnanın hiç çocukluğumdan itibaren hep futbolcu olmayı düşündüm. Allah'a şükürler olsun. Bulduk yani. Ama olmayabilirdim. Belki diğer hedefim zaten çok yetenekli veyahut da çalışkan bir öğrenci değildim. Belki beden eğitimiyle, öğretmeniyle idare ederdik belki.
<laughs> Peki ama gene bedenle ilgili bir şey vardı yani.
O da güzel ama ben tabii sporla ilgili bir şey oldu. Yoksa yoktu, yeteneğim yoktu yani.
Başka bir şey. Bu kadar zehir gibi aklın çalışıyorsa, beynin çalışıyorsa nasıl yoktu ya?
Yok yok. Ne olabiliriz ki yani?
E ne bileyim.
Mesela oyunculuk hiç alakam yok. Çok takdir ediyorum mesela. Tek başına tek kişilik oyunlar falan oluyor ya. Nasıl oynuyorlar diye hep merak ediyorum.
Hı.
Mesela televizyon farklı. Orası farklı. Ben bir kere bir dizide otuz saniye bir şey istediler bana. Çekim var dediler. üç saatte zor çektim.
İnanmıyorum sana. Nasıl?
Yapamadım. Oyunculuk farklı. Yani sporcu belki.
E tabii ki farklı yani futbol oynamakla oyunculuk aynı şey değil ama hani üç saat
Mesela ben orada olamam. Ben şurada sizin yaptığınızı yapamam. Öyle bir özelliğim var. Belki yarın gün alışırız belki ama
alışırsın. Sen bir gün yani kalkıp da bir gün bir şey olsa hani yayında çıkmak zorunda kalsan yaparsın.
sizin gibi zaten yapamam da.
<laughs>
<laughs> Öyle.
Ama siz de başka şeyleri çok iyi yapıyorsunuz yani onu şey yapmayalım. Niye siz bizde olduk şimdi? <laughs>
Yayında değilmiş. <laughs>
Bir anda her şey bitti. Ay yani Rıdvan o kadar çok anı var ki seni anlatmanı istediğim ama işte yapamadım onu beceremedim. <laughs>
Beceremez zaten.
O pek olamadı ama dur bakayım başka sana şey. Ameliyatta falan da dizinin geçme ihtimali yok mu?
Vallahi ben on üç kez narkoz aldım. on üç kez ameliyat oldum ben. Yani narkoz krizine daha gelmedi yani. Olmak istemiyorum yani.
O sakatlandığın an kimdi çocuk seni sakatlayan?
Yes hiç.
Yesic ha.
Ben bitti dedim biliyor musun?
Dedin mi?
Dedim hakikaten dedim. Çünkü çok bayağı bir darbe vurdu. Böyle o anda çok canım acıdı. Canım acıma ötesinde de hep dizimi gördüm böyle.
Ee, anlatma bana.
E peki anlatmayayım.
Ee? Hayır yani onu dizimi gördüm çıkmıştı falan deme yani.
Hı hı. Peki.
Ha.
Öyle.
Ve o sırada bitti dedim.
Ondan sonra aynı dizden dört kez ameliyat oldum. Tabii daha sonra döndüm sahalara ama çok randıman vermedi ayağım.
Peki o Yesic'e ne yaptın?
Geçmiş yapalım ne olacak yani. O, o bugün öyle oldu.
Affettin mi?
Ya ben kızarsın belki ama sonuçta o da canı sağ olsun ne yapalım. Hayat devam ediyor sonuçta ne yapabilirim?
Ama sonuçta şimdi bak senin meslektaşın. Aynı işi yapıyorsunuz, aynı yerden ekmeğinizi yiyorsunuz. İkiniz de aynı.
O bedeli bu olacağını düşünmemiştir. Sert girmek istemiştir belki.
Ha ya sert ama işte bazen hala çok sert girenler var.
Oyun kuralları tabii şimdi daha lehine forvetlerin. Eskiden savunma oyuncuları çok sertti. Oyun atı, zor oyundan atılıyordu oyuncular.
Hmm.
Ama ne yapayım yani? O böyle olsun istemezdi arkadaşlar. Canı sağ olsun ne yapayım ben?
Özür, özür diledi mi sonra senden?
Geçti bir de ya. Geçti. Futbolculuk bitti. Diledi, hastaneye geldi.
Görmek istedin mi yani hastaneye?
İstedim, istedim. Daha sonra gördüm.
Aferin valla işte bu futbolcu yani sporcunun şeysi daha başka oluyor. Ben hani benim ekmeğimle oynayacak o şekilde bir şey yapacak bir daha görmek istemem yani.
O onun bedelin bu olduğunu düşündüğünü bilseydim ben de görmek istemezdim. O öyle düşünmemiştir o.
İşte iyi insanlarsınız siz.
Yok, bunun iyi insanla ilgili yok.
<laughs> Evet ama ya yani hani ama işte.
İlginç bir şey.
Gelmedi mi soru?
Annen se ya gelmedi mi soru, bin tane soru geldi.
Annem, annem
Annen maçlarını seyreder mi?
seyrederdi. Top rakipteyken böyle bağlıyormuş hep, tamam mı? Yanındakiler diyormuş çöz çöz.
Ya böyle mi yapıyor?
Top rakibe geçince.
Ha.
İngiltere maçında engelleyememiş ama. sekiz sıfır bitti çünkü.
Ya.
Hmm.
Peki sen sakatlanınca falan ne yapıyormuş evde?
Çok evde değil, statta olduğu zaman da oldu. Çok üzülmüş tabii. Hemen yanıma koşardı annem. Her zaman koşar zaten de.
İnanmıyorum. Ay tanıştım tanıştım.
Tanışmıştın işte.
Ben işte Rıdvan'ın ilk programda beni ektiği, ektikten sonra bir gün <clears throat> tam taksi arıyorum. Bir baktım Rıdvan geçiyor annesiyle arabayla önümden. Ondan sonra açtı pencereyi, ne yapıyorsun dedi. Hanımefendi dedim, hemen annesine döndüm. Hürmetlerimi ileteyim buradan kendisine. Oğlunuz beni ekti dedi. <laughs> Nasıl kızım dedi, yapmaz benim oğlum öyle şey dedi. Gel Ramazan da hatta, geçen sene Ramazan'dı, siz iftar açmaya gidiyordunuz.
Galiba. Doğru. Hı-hı.
Dedim böyle böyle dedim, lütfen dedim siz şey, tamam ben şimdi konuşacağım onunla dedi. İşte bu sene de Ramazan'dan sonra geldin. Çok teşekkür ederim hanımefendi size gerçekten.
Rica ederim.
Çok şeker, çok güzel. Sonra da beni tabii ki ceza olarak eve <laughs> bırakmış.
Her zaman bırakırız, var mı öyle şey?